Tarih, çoğu zaman kılıçların, kralların ve generallerin isimleriyle anlatılır. Zafer naralarıyla dolu büyük savaşlar, yıkılan imparatorluklar, kurulan yeni düzenler, ancak bir başka tarih daha vardır. Sessiz, görünmez. İsimsiz insanların küçük adımlarla büyük değişimler yarattığı bir tarih. Bugün o sessiz fısıltılara kulak vereceğiz. Direnişin, cesaretin ve umudun görünmeyen kahramanlarına bir adım daha yaklaşacağız. Direniş, her zaman bir kılıçla, bir isyanla başlamaz. Bazen bir kitap sayfasında, bazen bir fısıltıda, bazen de bir beyaz gülde hayat bulur. Bugün size 3 hikaye anlatacağım. Fısıltılarla devleri yıkan insanların hikayesi. Onların cesareti bugün hala yankılanıyor. 1942 Almanyası, Nazi rejimi tüm Avrupa'ya dehşet saçıyordu. İnsanlar korku içinde susuyordu. Ama Münih Üniversitesi'nde bir grup genç susmamayı seçti. Sophie Scholl, henüz 21 yaşında bir genç kadın. Hayatın en güzel çağında ölümle dans eden bir yürek. Sophie ve ağabeyi Hans Scholl, Beyaz Gül adını verdikleri gizli bir direniş grubu kurdular. Silahları yoktu, tankları yoktu. Sadece kelimeleri vardı. Üniversite koridorlarına gece yarıları bildiriler bırakıyorlardı. Hitler rejiminin insanlık suçlarını anlatan yazılar, "Vicdanınız konuşuyor mu?" diye soruyorlardı. 1943'te Sophie ve Hans bir sabah üniversitede bildiriler dağıtırken yakalandılar. Tutuklandılar. 4 gün süren bir sorgulamanın ardından idama mahkum edildiler. Sophie'nin son sözleri tarihe geçti. "Bugün bizim başımızı kesiyorsunuz ama yarın sizinkiler düşecek."
O beyaz gül beton zemin üzerinde açmaya devam etti. Sadece gençler değil, kiliselerin bile sustuğu bir dönemde tek başına yükselen bir ses vardı. Dietrich Bonhoeffer. Bir teolog, bir rahip ama aynı zamanda bir direnişçi. Hitler'e karşı çıkmanın ölüm anlamına geldiğini bile bile, Bonhoeffer gizli toplantılar düzenledi. İnsan haklarını savundu. Hristiyanlığın diktatörlüğe boyun eğemeyeceğini haykırdı. 1943'te tutuklandı. Hapiste bile direnişe devam etti ve 1945'te Nazi Almanyası'nın son günlerinde idam edildi. Hapishanedeki son sözleri şöyleydi: "Bu benim sonum değil, sadece başlangıç." Avrupa'nın sömürge orduları Afrika çöllerini demir gibi kuşatmıştı ve Fas'ın Rif dağlarında bir direniş kıvılcımı parladı. Abdülkerim Hattabi eski bir öğretmen, bir köylü. Ancak sömürge güçlerine karşı 1921'de öyle bir direniş başlattı ki, İspanya ve Fransa ordularını bile şaşkına çevirdi. Onun liderliğinde yerel halk birleşti. Düzenli ordulara kafa tuttu. Modern savaş taktiklerini kullandı. O bir general değildi. Ama hayalini kurduğu özgürlük, sömürgeciliğin sonunu hazırladı. Direniş her zaman gürültülü olmak zorunda değildir. Bir bildiride, bir duada, bir sessizlikte. Tarihin akışını değiştirenler bazen en sessiz olanlardır. Çünkü gerçek cesaret, görülmeden de duyulmadan da yaşar. Ve bazen bir beyaz gül kadar narin bir umutla tüm dünyayı değiştirebilir.
Belki de bugün yeni bir Sophie aramızda, belki sessizce direnen bir Bonhoeffer kendi adaletini arıyor. Belki bir yerlerde yeni bir Abdülkerim özgürlüğün tohumlarını ekiyor. Onları görmek için sadece dikkatle bakmamız yeterli. Belki de bir beyaz gül bugün bizim elimizde açacaktır. Onların hikayeleri seni etkilediyse paylaş. Unutulmalarına izin verme. Sessiz kahramanların sesi ol. Beğen, abone ol, paylaş. Çünkü bazen küçük bir hareket büyük bir tarihi değiştirir.